BBC'nin çektiği Boyut Yayın Grubu'nun yayına hazırladığı Earth Report Kaybolan Vahşi Yaşam'a hoş geldiniz. Doğanın gizlerine yolculuğumuz başlıyor.
If you like it scary, you'll love today's show, because all the regular monsters are right here.
Korku filmlerini seviyorsanız bu bölüme de bayılacaksınız. Çünkü canavarların hepsi burada.
You're not safe at night.
Geceleri güvende değilsiniz.
You're not safe while you're swimming.
Yüzerken de öyle.
There are meat eaters lurking in the undergrowth.
Çalılıkların arasında bile et yiyen canavarlar var.
Some are large
Bazıları büyük, bazıları ise küçük.
and some are small. But there are others that can make a place bubble with life.
Bir de öyleleri var ki bir yeri baloncuklara boğabilir.
Let's start with a quiet farmyard and a mule.
Sessiz bir çiftlik avlusu ve bir katırla başlayalım. Biraz uykusu var gibi.
He's feeling sleepy.
But that's not all he's going to be feeling tonight.
Ancak bu gecenin ona başka sürprizleri var.
Because they're coming.
Çünkü onlar geliyor.
Flickering from the shadows like the devil's imps.
Gölgelerden şeytanın çocukları gibi fırlıyorlar.
Vampires.
Vampirler.
The mule, docile and drowsy, is only vaguely aware of the tiny demons, crawling awkwardly towards him.
Sakin ve uykulu katır ona tuhaf bir şekilde yaklaşan bu minik canavarlardan pek haberdar değil.
Using a heat sensor in its nose to find a vein, the vampire bat first licks the site where it's going to feed, then makes a nick tiny as a shaving cut, and just as prone to bleeding.
Burnundaki damar bulmaya yarayan ısı sensörlerini kullanarak bu vampir yarasa önce besleneceği alanı yalıyor. Sonra jilet çiziği kadar ince bir kesik açıp kanamayı başlatıyor.
Soon the mule, his blood now pumping into several bats' mouths, has become the filling station for the local roost.
Kısa süre içinde kanı çeşitli yarasaların ağzına pompalanmaya başlayan katır, çevredeki yarasaların beslenme istasyonuna dönüşüyor.
An anticoagulant in the bat's saliva increases the flow and stops scabs forming.
Salyasındaki pıhtılaşmayı engelleyen madde kan akışını arttırıp kabuklaşmayı önlüyor.
And there's an even darker side to vampires.
Üstelik bu vampirlerin daha karanlık yönleri de var.
Not only are these little creatures blood stealers, they also carry rabies.
Bu minik canavarlar kan hırsızlığıyla kalmıyor, kuduz mikrobu da taşıyorlar.
Blood for everyone.
Herkes için kan.
As day approaches, the bats retreat to their cave roost.
Günün ağarması ile birlikte yarasalar mağaralarına dönüyorlar.
Having consumed nearly half of its body weight in blood, this bat returns to its family.
Neredeyse vücut ağırlığının yarısı kadar kan emmiş olan bu yarasa ailesinin yanına dönüyor.
Although they're the stuff of horror movies, vampires are actually social creatures, roosting in groups that work closely together.
Her ne kadar korku filmlerine konu olsalar da vampirler aslında bir arada yaşayan sosyal yaratıklardır. Bu anne yavrusunu koruyucu yarasalara emanet etmiş ve şimdi onu emzirecek.
This mother left her baby in the care of foster vampires and has returned to suckle it. But the bats have left their marks.
Ancak yarasalar arkalarında delil bıraktılar.
Farmers don't like their livestock providing nocturnal meals.
Çiftçiler çiftlik hayvanlarının akşam yemeği olmasından hoşnut değil.
And in an attempt to control the vampire numbers and hence the risk of rabies, tiny amounts of strychnine are applied to the mule's wounds.
Vampirlerin sayılarını anlamak ve olası bir kuduzu engellemek için katırın yaralarına ufak dozlarda striknin sürüyorlar.
The poison doesn't harm the mule, but the farmer knows that bats return to old wounds, so all he has to do is wait until nightfall.
Zehir katıra zarar vermiyor ancak çiftçiler biliyor ki yarasalar bu eski yaralara dönecek. Bu yüzden yapmaları gereken tek şey geceyi beklemek.
And he's not the only one waiting for darkness.
Geceyi bekleyenler yalnızca onlar değil.
Having rested all day, the bats are stirring.
Tüm gün dinlenen yarasalar hareketleniyor.
Our mother prepares to leave, unaware this might be the last moments she'll spend with her baby.
Annemiz gitmeye hazırlanıyor. Belki de bu yavrusuyla geçireceği son anlar.
A lactating female will suckle a youngster not her own, and so she leaves the infant with another family and takes flight.
Emziren bir yarasa başka yavruları da emzirebilir. Bu yüzden bebeği başka bir aileye bırakıyor ve geceye karışıyor.
The mule, his wounds baited with poison, is once more the focus of vampire attention.
Yaraları zehirle sıvanmış katır bir kez daha ilgi odağı.
The next morning, the farmer tracks down the roost.
Ertesi sabah çiftçiler yuvalarına doğru izleri takip ediyorlar.
No need to drive a stake through these vampires' hearts.
Bu vampirlerin kalplerine kazık çakmak gerekmiyor.
A lick of strychnine was enough.
Bir damla striknin yeterli oldu.
Our mother didn't stand a chance.
Annenin pek şansı olmadı.
Or did she?
Ya da gerçekten öyle mi?
At the back of the cave, a small group has survived, and our mother and baby are among them.
Mağaranın arkalarında küçük bir grup kurtulmuş. Ve anne ve bebeğimiz onlarla birlikte. Ama nasıl?
But how? Well, she was lucky.
Evet, annemiz şanslıymış.
On her hunt the previous evening, the mother was distracted by another warm-blooded denizen of the farmyard, a broody chicken.
Bir önceki gece avlarında başka bir sıcakkanlı hayvan, bir tavuk onu cezbetmiş.
And the stalking bat became a reluctant egg substitute.
Tavuk da vampirimizi yumurta sanmış olmalı.
She escaped the strychnine, and her youngster survived.
Strikinini atlatmayı başardı ve yavrusu da o da kurtuldular.
And in a few days it will leave the roost, hungry for a nighttime meal of fresh mule, chicken, or even human blood.
Birkaç gün içinde mağarasını terk edecek. Yine aç olacak ve yoluna belki bir katır, belki bir tavuk ve kim bilir belki de bir insan çıkacak.
Here's another blood-eating monster, a tick.
Bu da başka bir kan emici canavar, kene.
Ticks feed on mammals, including humans.
Keneler insanlar dahil memelilerin kanıyla beslenirler.
They latch onto the skin, numbing it with anesthetic saliva.
Önce salyalarındaki anestezik maddeyle bölgeyi uyuşturup deriye tutunurlar.
Within 10 minutes, they become so engorged with blood that they can weigh up to 600 times more than when their meal began.
10 dakika içinde o kadar çok kan emerler ki yemeğin başındaki ağırlıklarının 600 katına kadar ulaşabilirler.
Monsters, big and small, have to start somewhere. Yes, even dragons come from little eggs.
Büyük ya da küçük olsun canavarlar da hayata bir yerden başlar.
Inside this termite mound, a cluster of tiny dragons are hatching.
Evet, bu toprak alan hem sıcak hem de minik muhafızlar tarafından korunuyor.
And it's just as well, because once laid, she leaves her papery eggs for a full 9 months.
Bu gerçekten önemli çünkü bu yaratık kağıttan yumurtalarını bir kez bıraktı mı tam 9 ay boyunca orada kalıyorlar.
On the mother's return, the hole that she dug to lay the eggs might well have been repaired by the conscientious termites.
Anne döndüğünde yumurtaları bıraktığı oyuk ayrıca çalışkan termitler tarafından onarılmış da oluyor.
To help her brood get out, she sometimes has to break back in.
Yavrularının yumurtadan çıkabilmesi için bazen onun da yardım etmesi gerekiyor.
But it's her last bit of parenting.
Ancak yapacağı son annelik de bu oluyor.
After this, the youngsters are on their own.
Yumurtadan çıktıktan sonra yavrular artık kendi başlarınalar.
Meanwhile, the lace monitor's cousin, the Gaunt's monitor, is joining the holidaymakers out to be eaten.
Bu arada kuzeni kum guanası bir tatil köyüne girip yiyecek neler var diye bakmaya peşinde değil. Cesareti ve karizması sayesinde yufka yürekli Avustralyalılardan çikolata,
But her bold lizard and a bit of charisma, local deer or buffalo are their favorites.
çevredeki geyik ve bizonlar en sevdikleri yiyecek ve bir kez yemeye başladılar mı bu 3 gün sürebiliyor.
And once begun, a Komodo meal can last for days. The smell of carrion 9 kilometers away will attract them from all around the island.
Leş kokusunu adanın dört bir yanından almaya başlayan ejderhalar kısa sürede bir izdiham yaratabilirler.
And pretty soon there's a scrum of dragons. And talk about halitosis!
Kokudan bahsetmişken bu canavarların salyaları o kadar çok bakteri içerir ki küçük bir çizik bile sizi öldürebilir.
The saliva of these beasts is teeming with so many bacteria that a single scratch can kill you.
Onlar
This is a giant monitor lizard, a Perentie, and he's doing a bit of beachcombing on Barrow Island, off the west coast of Australia.
bu dev kertenkele bir perenti. Avustralya'nın batı kıyısındaki Barrow Adası'nda sahilde geziniyor. Peki burada ne arıyor?
Well, he's digging for
Kaplumbağa yumurtalarını arıyor. Yassı sırtlı deniz kaplumbağası yavruları bulmak için kumu kazıyor.
flat-backed turtle hatchlings. Looks like these ones have timed their dig for the ocean rather badly.
Görünüşe bakılırsa bu ufaklıklar denize açılmak için yanlış zamanı seçmişler.
In the American Deep South, on the border between North and South Carolina, there's a small patch of marshy grassland that's the lair of yet another monster.
Güney Amerika'nın içlerine doğru Kuzey ve Güney Carolina arasındaki sınırdaki bu bataklık alan başka bir canavara ev sahipliği yapıyor.
It has a set of gaping jaws, rows of sharp teeth, and can often be found in large groups, hiding among the reeds.
Keskin dişlerin dizelendiği bir çift kocaman çeneye sahip bu yaratıklar grup halinde sazlıkların içinde yaşar.
Here waits Venus's flytrap, poised to deliver a lethal love bite.
Venüs sinek kapanları burada öldürücü bir aşk öpücüğü vermek üzere hazır bulunur.
As the name suggests, this is no gentle creation of nature that wouldn't hurt a fly.
Adlarından da anlaşılacağı gibi bu bitkilere karıncayı bile incitmez diyemeyiz. Hatta asıl işleri budur.
In fact, that's exactly what it's designed to do.
Sinek yemek.
Bu etobur bitkinin çenelerinin iç kısmındaki nektar bezeleri tatlı ve baştan çıkarıcı kokularıyla dünyadan habersiz ziyaretçileri bekler.
Inside the jaws of this carnivorous plant are nectar glands that emit a sweet-smelling perfume, attracting unsuspecting travelers. An insect may crawl around for a while, but inside his mouth are a few isolated bristly hair triggers.
Bir böcek bir süreliğine üzerinde gezinebilir. Ancak bu ağzın içinde hazırda bekleyen birkaç adet tüy var. Bir kez dokunup da bir şey olmazsa şanslısınız.
Touch a hair once and consider yourself lucky.
Ancak ikinci dokunuş affetmez.
Twice, and the trap is sprung. In a fraction of a second, the plant's teeth interlock and the bug is caught in Venus's loving embrace.
Tek bir saniye içinde bitkinin dişleri sizi içeri hapseder ve böcek Venüs'ün aşk kucağına düşmüş olur.
While one insectivorous monster is finishing its meal, another is just stirring.
Bir böcek yiyen yemeğini bitirmek üzereyken bir diğeri ise acıkıyor.
Here lies the sundew.
İşte güneş gülü.
But don't be fooled by the name.
Ancak adı sizi yanıltmasın. Bu bitkinin doğası güneşli olmaktan çok uzak.
This monster's disposition is far from sunny. The sundew tempts its victims with colorful, shimmering tendrils.
Güneş gülü kurbanlarını renkli ve ışıltılı filizleriyle kandırır.
But there's a nasty surprise at the end.
Ancak işin sonunda kötü bir sürpriz bekler.
Glistening like baubles of Venetian glass, this gluey bead is the perfect insect adhesive.
Venedik'in camdan bibloları gibi parıldayan bu yapışkan boncuklar tam bir böcek kapanıdır.
Irresistibly attractive to a passing dragonfly, its decision to stick around is not entirely its own.
Oradan geçen bir Yusufcuğun cazibesine kapılıp ona yapışıp kalması pek de kendi seçimi değildir.
The neighboring filaments sense that a catch has been made and a mass of arms enfold the insect in a glutinous grip.
Çevredeki ercik sapları bir avın düştüğünün farkında ve kollar kapanarak böceği bu yapışkan hücreye hapsediyor.
To add insult to injury, while flailing around in a gummy soup, the insect is quietly being dissolved by a secret ingredient, digestive juices.
Üstelik bu da yetmezmiş gibi yapışkan maddelere bulanan böcek yavaş yavaş sindirim sıvıları sayesinde erimeye başlıyor.
Looks like the sundew has clouded this guy's day.
Güneş gülü bu ufaklığın hayatını karartmışa benziyor.
He's rolled up like a burrito.
Güzelce dürüm haline gelmiş bile.
However, there's a twist to this tale.
Ancak hikaye burada bitmiyor. Bu yapışkanlık
Someone doesn't adhere to the... It's not just above the ground that creatures have to beware of botanical bogeymen.
ve dikkatli olunması gereken tek yer toprak üstü değil, yeraltı dünyasının.
So next time you go for a walk in the woods, remember, there are monsters above and monsters below.
Yani bir daha ormanda yürüyüşe çıktığınızda aklınızda olsun. Canavarlarla hem yer üstünde hem de yer altında karşılaşabilirsiniz.
This modified leaf is inflating into the largest carnivorous plant in the world.
Bu gelişmiş yaprak şişerek dünyanın en etobur bitkisine dönüşüyor. O Endonezya'dan Kral Nepenthes.
It's the Raja pitcher plant from Indonesia.
En büyüklerinde 3 litrenin üzerinde çözülmüş böcek sıvıları olabiliyor.
Some of the biggest contain over 3 liters of insect-dissolving digestive juices. A family of ducklings are taking a trip around their pond.
Bir ördek ailesi gölde gezmeye çıkıyor.
But it's a good idea to stay close to Mum.
Ancak annelerine yakın dursalar iyi ederler.
Because beneath the surface of this duck pond, there are miniature monsters lurking with murderous intent.
Çünkü su yüzeyinin altında niyetleri hiç de iyi olmayan canavarlar gizleniyor.
A tender duckling looks tasty.
Körpe bir ördek. Oldukça lezzetli görünüyor.
A mere snack for a hungry pike.
Aç turna balığı için güzel bir atıştırmalık.
A lucky escape onto the refuge of the bank.
Kıyıya doğru şanslı bir kaçış gerçekleştiriyor.
And there's something else cruising below the surface.
Ve suyun altında gezinen başka bir şey daha var.
Something more alien than a pike.
Üstelik turna balığından da korkunç.
A horse leech, as repulsive a creature as you could wish to meet.
At sülüğü karşılaşabileceğiniz en iğrenç yaratıklardan biri. Çok büyümedikleri için insanlar şükretmeli.
The human race can be thankful that these don't get very big. Its incredible sucker engulfs a relative, an earthworm, out of place and in the pond.
Korkunç ağzı ile bir akrabasını, toprak kurdunu gölün içinde haklıyor.
A water stick insect waits patiently.
Bir su akrebi ise sabırla bekliyor.
Damselfly larvae beware.
Küçük kız böcekleri, dikkat!
This bit of stick bites.
Bu çalı ısırabilir.
A massacre watched by unblinking eyes.
Bu katliamı gözünü kırpmadan izleyen biri var.
Crested newts are as strange as they are rare.
Taraklı semenderler nadir oldukları kadar tuhaflar da. Bir tür amfibi olsalar da daha çok kurbağalara benziyorlar.
Amphibians they might be, but newts are more like Kermit the Frog. They spend most of their time on land and are only part-time pond dwellers.
Zamanlarının çoğunu karada geçirirken ender olarak da göle inerler.
A stickleback is no more of a monster than you or I, but it's about to meet one.
Dikenli balık sizden veya benden daha canavar değildir ancak bir tanesiyle karşılaşmak üzere.
A dragonfly larvae with projecting mouthparts performs a magic trick.
Bir yusufçuk larvası çıkıntılı ağız yapısıyla sihirbazlık yapıyor.
It turns a living stickleback into a dead one.
Canlı bir dikenli balığı ölü olana çeviriyor.
This is also a dragonfly larvae, but it's already regenerated metamorphosis.
Bu da bir yusufçuk larvası. Ancak şimdiden 4 evre girmek üzere. Önce ıslak yuvasından çıkıyor.
First, it clambers from its watery home, and then it splits apart, a transmogrification that's been going on for about 300 million years.
Sonra çatlamaya başlıyor. Tam 300 milyon yıldır gerçekleşen bir dönüşüm başlıyor.
At last, the dragonfly is revealed in all its glory, leaving behind its papery effigy.
Sonunda tüm zarafetiyle bir yusufçuk çıkıyor ortaya. Kağıttan kabuğunu geride bırakarak.
Out of guzzling monsters come gracious flyers, a master of the air, a breath of summer.
Obur canavarlardan zarif uçuculara dönüşüyorlar. Gökyüzünün ustaları, bir yaz esintisi.
Dünyanın dört bir yanında su örtüsünün altında tuhaf bir şeyler saklayan göller vardır.
There are many lakes around the world with something strange under their watery wraps.
Bu yaratıklar bazen su yüzeyini kabarcıklara boğar.
Creatures that every so often stir the surface.
And here is just such a lake.
Burası da işte böyle bir göl. Kenya'nın Ulusal Tsavo Parkı'nda kurak topraklarla çevrili ancak zengin bitki örtüsüne sahip bir göl.
Ensconced in lush vegetation, but surrounded by the dry plains of Tsavo National Park in Kenya, its monster-sized inhabitants are responsible for its very existence.
Burada olmasının sebebi ise canavar büyüklüğündeki sakinleri.
Hippos are a common enough sight in the waterways of Africa.
Su aygırları Afrika sularında sık rastlanan bir görüntü.
They're renowned for their size and aggressive behavior.
Büyüklükleri ve saldırganlıklarıyla ünlüler.
But here in the Mzima Springs, they've taken on the mantle of creators.
Ancak burada Mzima sularında başka bir konuda uzmanlaşmışlar. Bahçe düzenlemesi.
But how do hippos become great gardeners?
Peki su aygırları nasıl bu kadar iyi bahçıvanlar olmuş?
The answer?
Cevabı basit.
They make excellent fertilizer.
Onlar mükemmel birer gübre kaynağı.
Hippo dung plus filtered water equals a Garden of Eden.
Su aygırı dışkısı artı arıtılmış su eşittir cennet bahçeleri.
The story actually starts in the distant Chyulu Hills.
Aslında hikayemiz uzaklardaki Chyulu Dağları'nda başlıyor.
Here, the rainfall is considerably higher than on the plains below.
Burası aşağılardaki düzlüklere oranla daha fazla yağış alıyor.
And because of the dry volcanic soil up here, the water is almost instantly soaked up.
Ve buradaki volkanik toprak suyu anında emiyor.
The rainwater gathers underground, with streams finally emerging over 30 kilometers away.
Yağmur suları toprak altında birikiyor ve Mzima kaynağı olarak 30 kilometre sonra yeryüzüne çıkıyor.
The Mzima Springs. By now, all the impurities have been filtered out.
Buraya gelene kadar su kirliliklerden arınmış oluyor.
The water is perfect drinking water, but not perfect living water.
Su içmek için ideal ancak yaşamak için pek değil.
The hippos now play their part.
Burada devreye su aygırları giriyor. Bu otoburlar bir araya gelip günlük işlerini görüp etrafa yaydıklarında aslında bu ekosistemin tek eksiği bazı besinleri karşılamış oluyorlar.
When a large group of herbivores have excellent regularity and like spreading it about, they produce the one ingredient this ecosystem lacks: nutrients. The dung that lies on the riverbed feeds insects and their larvae as well as fish.
Nehir yatağındaki dışkılar böcek ve larvaların yanında balıkları da besliyor.
These in turn attract crocodiles and a myriad of fish-eating birds.
Bunlar da buraya timsahları ve balıkçıl kuş sürülerini çekiyor.
Even the riverbanks get a liberal showering, encouraging all sorts of vegetation.
Nehir kıyıları bile bitki örtüsünün zenginleşmesiyle bu kaynaktan nasibini alıyor.
Mixed with the acacia and toothbrush trees are grasses and shrubs.
Akasya ve misvak ağaçları çalı ve otlarla karışıyor. Tüm yer hayatla doluyor.
The whole place teems with life. If it weren't for the hippo heavyweights, this would just be a clear spring in a vast expanse of scrubland.
Su aygırlarının fazlalıkları olmasaydı burası temiz suyuyla bir çalılıktan fazlası olamazdı.
Who would have thought that these vervet monkeys have trees to clamber on because of a bunch of ungainly hippos?
Vervet maymunlarının tırmandıkları ağaçları bu hipopotamların fazlalıklarına borçlu olacağı kimin aklına gelirdi?
Nature's a many splendid thing.
Doğa mucizelerle dolu.
It even has its own monster muck spreaders.
Öyle ki canavarlar hayat saçıyor ve doğanın harikaları bitmek bilmiyor.
Wonders will never cease.